Merhaba sevgili öğrenciler. 11. sınıf matematik sınavıyla yine karşınızdayım. Evet, bu dönemin sonuna geldik. İnşallah hepinizin karnesine matematiği çok çok yüksek gelir. Şimdiden iyi tatiller diliyorum. Evet sevgili öğrenciler, birinci sorumuz parabol x eksenine teğet olduğuna göre n kaçtır demiş. Hemen ne yapmam gerekiyor? Y0 için 0 eşitleyeceğim. Delta 0 olması gerekiyor. X eksenine paralel teğet olduğunda. O zaman ne yapıyorum? Hemen deltayı b kare eksi 4ac biliyorsunuz formülü. B karemiz ne? Eksi n eksi 4'ün. Ben bunları arkadaşlar çözdüm. Kısaca yazdım. Açık açık anlatmayacağım çünkü çok uzun sürüyor video. Sonra tam olarak izlemiyor sevgili öğrencilerimiz. N kare artı 1 çarpı c. C'miz de 1 bölü 4 gördüğünüz gibi. Bunu ne yapıyorum? 0 eşitliyorum. Hemen şunun karesini aldığımda buradan bir n kare geliyor. 4 n karesini yazmamışım. N kare geliyor. Buradan da 4 n kare geliyor. N kareler birbirini götürüyor. Öyle bir teferruatımız var. Çarpımının iki katı ya. <clears throat> N kareler götürüyor. Buradan kısaca 8n artı 15 eşittir 0 kalıyor arkadaşlar. Şunlar gidiyor ya. Bunu açtığımda buradaki n kare ile buradaki n kare birbirini götürüyor. Eksi n kare artı n kare oluyor. Neyse sonra 8n artı 15 oluyor. 8n eşittir eksi 15 karşıya attım. N eşittir eksi 15 bölü 8 oluyor. Geçelim ikinci sorumuza. Bir tane grafiğimiz var. F vermiş eksi 5'ten 4'e eksi 3'e 2 olmak üzere fonksiyon grafiği verilmiştir. Şu eşitliği sağlayan kaç tane tam sayı vardır? X eşit 0 için x eşit eksi 5 ve x eşit kaç demiş? Eksi 5, eksi 2, eksi 3. X 0 için eksi 5, eksi 3, eksi 2 ve 3 demiş. Şurası artı 3 olacak pardon. Bakın x eksenindeki x'leri yaptım. 5, eksi 5, eksi 2'miz var. Şöyle görünüyor mu? Eksi 5, eksi 2 ve 3 geçiyor. Bunu yaptık. Şimdi bunu ne yapalım? Çizelim. Şu şekilde. Şöyle diyeyim. Şurası eksi 5 diyelim. Eksi 5 nedir? Açık gördüğünüz gibi. Noktanın içi açık. Kapalı değil. Geldim. Eksi 2 dedim. Eksi 2 kapalı. Geldim. 3, 0 noktası. 0 da kapalı. X 0 için. Geldik tekrar eksi 3 için. Artı 3 için. Yine kapalı. Ve son olarak da 4 için. 4 burada gördüğünüz gibi nedir 4? 4 de bitiyor.
Bundan sonrası eksi sonsuz artı sonsuz. Şimdi artı eksiyi nasıl koyuyordum? Birinciyi eksiyle başladım. Sonra artı eksi diye gidiyordu. Böyle. Kaç tane tam sayı gelir bu araya? Yapalım. Eksi 5'ten açık dediği için eksi 4 almıyorum. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Bu kapalı olduğu için 3'ü de alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane. 2, 4, 6, 7. Aynı 7, 8. Eksi 4, eksi 3, eksi, ay pardon, şurada eksi 1 yok. Bu aradaki 1, 2, 3 var. 7 tane arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuz. M gerçek sayı olmak üzere köklerinin biri diğerinin 3 katıysa M nedir? Köklerini yazalım hemen. X1 eşittir 3, x2 olsun 3 katı dediği için. O zaman x1 artı x2 eşittir 12 ise x1'in yerine 3x2 koydum. Artı x2 eşittir 12'den 4x2 eşittir 12. x2'miz 3 oldu. Buradan x1'i de bulalım. Yerine 3 koyduğumda ne olur? 3 katı olduğu için x1 de 9 olur. Şimdi yapalım. X1 çarpı x2. Çünkü köklerinin biri diğerinin m'yi soruyor bana. Eşittir 3m artı 6, yani sabit sayı c'yi eşitliyorum. Buradan 3m artı 6 kaç dedik? Yerine koyduğumuzda 3 9'un 27. Şuraya 27 yazayım, sonra yapayım. 3m eşittir buradan. Karşıya attım. 21 m eşittir 7 oldu sevgili öğrenciler. Evet, dördüncü sorum nedir? Yine parabolleri vermiş. A ve B noktaları kesiştiğine göre AB kaç birim uzunluğundadır? Hemen yapalım. X kare eksi 4x artı 8 eşitliyoruz şuna. Eksi 4x eksi x kare artı 2x artı 8 diyorum. Buradan 8'ler gider. Ne yapıyorum? Şu x kareyi bu tarafa atıyorum. 2x kare olur. Eşittir. Şu x'i de bu tarafa, 2x'i de bu tarafa atayım. Eksi 6x oldu toplam. Eşittir 0. Buradan 2x parantezini alalım. X eksi. Burada ne kaldı 2x'e böldüğünde 3. O zaman buradan x 0, x artı 3 olur. İki tane değerimiz çıktı. X 0 için diyelim. Y'yi bulalım. Buradan y'miz kaç olur arkadaşlar? 0 gittiğinde Y 8 olur direkt. Çünkü bunlar 0 olduğu için bunlar götürür birbirini, sadece 8 kalır. Y eşit 8 diyelim. Gelelim x eşit 3 koyalım. Buradan da 3'ün karesi 9 eksi 12 artı 8 olur. Buradan da 5 çıkar. O zaman AB uzunluğunu bulalım. Kök içinde ne yapıyordum? A kare x artı b kare diyordum. 0 eksi 3'ün karesi artı 8 eksi 5'in karesi dedim. Buradan burası 3'ün karesi 9 artı 3'ün karesi yine 9. 27 oldu. 18 oldu. 18'de 9 çarpı 2'dir. Bu da 3 kök 2 olur. Cevabım 3 kök 2. Beşinci örneğimizde böyle bir denklem sistemi var. Kaç elemanlıdır demiş. Böyle sorularda ne yapıyorum arkadaşlar? Basit, hemen alt alta toplayıp x'i ve y'yi bulacağım. Şimdi bunları topladığımda ne olur? Şöyle. Y kareler gider. 2x kare eşittir 66 olur. X kare eşittir 33 olur. X eşittir artı eksi kök 33 olur, değil mi? Bunu bulduk. Şimdi x eşit kök 33 için y eşit artı eksi 3 oluyor. Yerine koyduğumda 33 çıkardım 42'den 9, 3, yani kök 3 çıktığında artı 3 eksi 3 oluyor. X eşit eksi kök 33 olduğunda yine y'm artı eksi 3 olur. Başka? Buna göre şimdi bunların çözüm kümesini yazalım. Kök 33 olduğunda bir 3 oluyor. Kök 33 yani artı olduğunda bir de eksi 3 oluyor. Geldim. Eksi kök 33 olduğunda artı 3 yine. Eksi kök 33 olduğunda da eksi 3 oluyor. Yani kaç elemanlı? 4 elemanlı. Bu da böyle. Evet, 6. sorumuz. Denklem vermiş x, y, z'nin toplamı nedir? Bunlar da yani bunları siz bilmeniz lazım. Birazcık hani görsel zeka diyelim. Burada öyle bir sayıyla çarpacağım ki birbirini götürecek, sadece x, y, z kalacak toplam. Şimdi bakın 5 var, 2 var. Bunu ben 2 ile çarparsam ne olur? Deniyorum şu an. 4 olur. 5'i çıkardığımda o zaman eksiyle çarpmam lazım. Bu eksi olur. Hemen yazalım. İlk birinci kısım aynen kalıyor. 7z eşittir 25. İkinci kısmı eksi 2 ile çarptım. Eksi 4x. Eksi eksi artı 2y. Eksi 6z eşittir 9 2'nin eksi 18. Taraf tarafa toplayalım. Bakın 5x'ten 4x çıkardı artı x. 2y'den y çıktı artı y. 7'den 6 çıktı z.
25'ten 18 çıktı 7. Aa, direkt sonucu buldum. Bazen de x'i y'yi bulup yerine koyup z'yi de bulabiliyorsun. En son toplayabiliyorsun. Ama burada direkt sonuç çıktı sevgili öğrenciler. Evet, 7. sorumuz yine bu tarz bir soru. Ama burada biraz daha farklı. Ne yapıyorum? Y'yi ya da x'i yok edip diğerini buluyorum. Hangisini yok ediyorsam. Hemen yapalım. 3x artı 5y eşittir 5. Burada eksi y olduğu için ben direkt alt tarafı 5 ile çarpacağım. 10x eksi 5y eşittir 60 oldu. Toplayayım taraf tarafa. Bunlar götürür birbirine. 13x olur. 65 olur. 13'e böldüğümde x eşit 5 buldum. Bu tamam. Şimdi x'i yerine koyup y'yi bulalım. 5 kere 3 15 artı 5y eşittir 5 oldu. 15'i karşıya attım. 5y eşit eksi 10 oldu. Y eşit eksi 2 oldu. Yazdığımda 5'e eksi 2 şeysini bulurum. Çözüm kümesini. Bir an söyleyemedim. Ve son sorumuz. Yine ikinci derecede denklemin kökleri x1 ve x2 olsun. Aşağıdaki ifadeleri bulun demiş. Şimdi A seçeneğinde x1 artı x2. Bunu bulmak için önce arkadaşlar bunların katsayılarını yazalım. A'mız nedir? 1 katsayısı. B ne? Eksi 6. C ne? 4. Bunları yazdık. Şimdi x1 artı x2'yi nasıl bulurum? Eksi b bölü a'dan değil mi? Buradan eksi b'miz ne? Eksi eksi artı 6 oldu. A'mız 1 olduğunda 6 oldu. Geldik. X1 çarpı x2 ne olur? C bölü A olur. Buradan C'miz 4 oldu. Bölü 1'den bu da 4 oldu. Geldik x1'in karesi x2'nin karesi. Bunu açtığımda karesi eksi 2x1 çarpı x2 olur kökler. X1 artı x2 nedir arkadaşlar? Kaç buldum burada? 6. 6'nın karesi o zaman. Eksi 2 çarpı x1 çarpı x2 ne buldum? 4. Direkt yerine koydum bakın. 36 eksi 8'den 28 oldu cevap. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize sınavda başarılar diliyorum.